Yap.
Ben Arda, bugün sizlerle Egg Wars oynuyoruz. Yanımda Harun var. Ve Özge var.
Arda senin video girişine.
Uf, o da acemi, kapa çeneni. Sen obsidyen yapsana. Ya da level atlat direkt ya.
Ben aldım.
Çok fazla kapama. Zaten birazdan obsidyen yapmayacağım sen.
Arkadaşlar ben Gmod serisi çekeceğim. Ditran falan neydi filanıydı, bokuydu, hepsiydi falan. Hepsini çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika, Arda sen bir dur. Video şey yapacağım.
Keşke crafting table olsaydı. Kendime iron set yapardım.
Ya da elmas set yapardın değil mi? Gerçek elmas set yani diyorum ya ben yanlışlıkla. Sen ortaya gitsene de yol devam ettir yani. Altın kasılana kadar. Bak ne yap biliyor musun? Al.
Hayır, hayır, sana bir set giyeyim kendime. Ama
Arkadaşlar Modlu Survival serisi de gelecek.
Ha. Al zincir kask niye alıyorsun?
Yeterli modları topluyorum arkadaşlar.
pardon.
Aa bizim yok. Aa sadece 3 takım kaldı.
Evet.
Bir sürü kişi çıktı la.
Evet.
Oha Özge.
Arkadaşlar Arda bizim kadar güzel oynayamıyor Minecraft'ta. Ama olsun yani. O da acemi de. Acemi de dediğime bakma yani. O da oynuyor şakasına dedik.
Ne o yapıyor herif?
Yemek yap bence.
Bana yapsana Özge. Ben daha kılıç yapamadım.
Kılıç yapma.
Çok yavaş geliyor bu ironlar.
Evet ya.
Ben yaptım sayılır. O daş kılıç yapacağım.
Biraz daha altın al.
Ne?
Biraz daha altın alıp daha çok set yapabiliriz ama neyse. Pantolonları almışsın.
Çok yavaş geliyor. Arkadaşlar bana verir misiniz diyor. Bok sana.
Arkadaşlar Arda neden hiç video atmıyor?
Evet.
Zaten ben onun açıklamasını yapmıştım kendi kanalımda. Gerçi Arda'nın haberi bile olmayabilir. Bu arada Arda senin vektör çizimini bitirdim. Çok uğraştım ama bitti.
Tamam. Şey adamı yol yapıyoruz.
Oğlum ben acıktım ha, yemek yok bende. Gold.
Lan. Hayır, bu. <laughs>
<coughs> Arkadaşlar Arda bizim gibi klavye ezbere bilmiyor, o yüzden yavaş yazıyor.
Lan kaç günden beri bilgisayar oynamıyorum. Ay bile oldu.
Yıl bile olmuştur Arda.
Yok yıl olmadı, o kadar değil.
Ben shift'e basayım, sen yol yap ya direkt.
Ne oldu ki orada? Ne
Geliştirme de.
Ali. Ali ne yapıyorsun Ali?
Ne yapıyor?
Ali. Trenlerimle oynuyor.
Arkadaşlar Harun'un kuzeni miydi? Kuzeni miydi ailesinin? Konuşamadım.
Galiba bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Arkanı dönüp direkt yapsana şöyle. Hah doğru. Ya bu şekilde demeyeyim.
Ben kendime güzel bir kazma yapacağım.
Dön şu tarafa doğru. Şöyle. Hah şu şekilde ya.
Ha.
Arkaya doğru git.
Sen çifte bas.
Ben shift'e basıyorum zaten. Shift'e basıyorum.
Ben korkuyorum.
Korkma çoktan düşerdin zaten.
Ben kendime Özge Iron demir kazma yaptım yani.
Bak yavaş gidiyorsun. Direkt uçardın aşağıya. Sen sakin ol.
Ortaya ne kadar?
Daha çok var. Yalnız bloğun yetmeyecek senin.
Lan!
Bu...
Ya Harun!
Ya mal mısın? Zincir seti vardı çocuğun.
<laughs>
Bak şu an bunu ben yazıyorum. Bunu ben yazıyorum şu an. Neyse yazamadım ama sen videoda görürsün. Ben yazdım bunu.
Yalnız çok güzel troll yapmadım mı? <laughs>
Oğlum trolleme ya.
Ya mal çocuğun zincir seti vardı.
Ama bak şurada iron var, iron. Gel. Bir mal.
Sanki videoda olan sensin.
Bak şurada hayvan gibi iron var.
Özürlü.
Ben gold, ben zincir set yaptım.
Box adam.
Al aldı.
Demirleri de aldı oh.
Ben mi demirleri aldım mal?
Git yol yap.
Yapmıyorum.
Defol. Zincir setini de Arda'ya atıyorsun.
Yo.
Arkadaşlar Harun'un kız skin'i var çünkü benim bilgisayarım olduğu için. Gerçi ben de erkeği kullanıyorum. Sonra değil. Mevzi Gamer'ı hepiniz tanıyorsunuz.
Git.
Ha. Artık o işi bırakmayacağım.
Sen de onu trollesene.
Lan.
Yok ben öyle bir şey yapmam.
10
Bak bu adamın dibi yapmıyor.
Uğraştı olur.
Lan 10 tane diamond'da şey yapıyormuş, level 1 oluyormuş.
Sen git yap. Chestplate yapıyorsun.
Çok kazık.
Adam gelir.
Dur biraz bırak. Set gibi. Ya da dur ilk önce.
Mal set dizemezsin onunla. 5 tane istiyor.
Şu bizim takımda olan herifi aşağı at.
Sen chestplate'i bırak altından yaparsın.
<laughs> Ya oğlum. Orada bizi troller.
<laughs>
Adam bir şey at. Bizi trollemesin.
Hmm.
Hı. Sesi küfür yazıyor şu an.
Shift'e basınca böyle yavaş oluyor. Anladın mı?
Anladım, biliyorum.
Yani korkuyorum demiştin ya.
Ben şunları birbirlerini kırmaya çalışsınlar. Bu ne lan?
Hı.
Adam adam. Abi arkana çıktı.
Yanlış tuşa basıyorum.
Herif mal gibi düştü ha.
Bak.
Chestplate yap.
Alo. Hiç biraz ders çalıştık.
Shift'e bassana sen yine.
Şimdi Arda geldi Özge ile bilgisayardan.
Ha.
Gamers Life.
Gamers
Ne?
15 dakika oldu.
<laughs>
Bak Harun bir daha yapayım deme.
Al mal.
Yok yok yapmayacağım.
Hızlı ol.
Oğlum kazmamı attım yanlış. Vallahi bak yapmayacağım.
Özür dile Harun.
Film 4.30'da 6'dır.
Trolleyecek seni.
6, evet 6.
Lan
Ya kaç kaç
Lan
Harun.
Yalnız
kaç kaç kaç.
ben düşüyordum.
şey ben Ayşegül'le
W.
Vallahi bak yapmayacağım.
konuştum. Dedi ki o da sinemada falan dedi ki internetten
Ama şu Muhammed'e yaparım trollük.
Tamam yap.
alın dedi çünkü çok kalabalık ama belki o
Onun için bir şey olmaz artık.
Ben basıyorum shift'e.
arada azalır yani 6.
Ha.
seansı alırız herhalde.
<laughs> Özge.
Arkadaşlar
Ya oğlum çekilsene mal.
Öyle.
Geriye bir daha yol yapsanız da.
telefon konuşmak
Geriye bir daha yol yap.
aç çıkış yapalım.
Aldı.
Ya Harun.
<laughs> Yarın.
Hı hı.
Oğlum.
Harun ya yapma
Bırak
4.30'a ne
şunu
çifti.
bilet bulabiliriz
yapma.
Dur ben blok alayım.
Kendin yap.
yetişebiliriz yani o yüzden 6.
Atladı adam. Gururlu adam.
Ya
Tamam.
Videonun başlığı troll ağrı.
ver lütfen bana. Ver bana mouse'u ver. Tamamdır. Şimdi gel bakayım Harun.
Ben mi?
Hayır onu bırak ya. Kendisi yapsın.
Ha, tamam.
Tamam ben orayı bitiririm. Herif geliyor mal.
Aha adam bize geliyor. Adam bile senin yapamadığını yapıyor.
Hello.
Atla lan aşağı.
Yukarı çık Harun. Ha kırma kırma.
Ana.
<laughs> O da düştü.
Ha mal taktik yaptı adam. Anlamadın mı? Onu aşağı attı, kendisi atladı. Harun'un zincir zırhı vardı galiba.
Ama ortaya da yol amacı sağlanıyor.
Olsun. Yani Harun ölmesin.
Aa diamond diamond diamond.
Diamond!
Ver bırak artık.
Bırak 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 bırak. Ben kaçarım hemen.
Hadi bırak. Kılıcımız yok. Bizi hemen öldürürler orada.
Aha ben ağzına yedi. Uf uf.
Adam bize geliyor.
Adam bize koşuyor.
Zaten sarıyla tek kaldı.
Neyse biraz daha diamond kasmış olur.
Ver
Ya bırak bırak.
Bence
Ver artık.
Ya base'e gideyim mi bırak.
Ya ver.
Arkadaşlar ben oynayınca daha eğlenceli olur.
Lan Yusuf geldi.
Bu benim videolarım.
Oğlum bizim odaya biri geldi.
Ben zaten dedim size geliyor diye.
Lan gel.
Böyle anormal bir yoldan tanıdım bizim adı olduğunu.
Çabuk gelin. Öldü. Mal herif.
Tam bu kadar istiyorum. Bak şimdi ben iki tane. Öldürdünüz mü? Ha tamam.
Ha, elimle öldürdüm herif.
Bekle bekle.
Ya set yapma. Bizim diamond çalıştır.
Harun çalıştırsın ya.
Dur obsidyen yap.
Niyeymiş, ben niye çalıştırıyorum?
Kılıcı boş ver.
Kılıç ya bu zaman. Ya bırak o zaman Özge ya.
Bizim adada aynı. Al. Geri kalan kendin yap.
Obsidian nereye koyacağım?
Bırak. Sen koyarsın obsidyen, tamam. Bırak bir. Sakın. Sağ tık yapma. Tamam.
Şöyle şurada.
Aslında yanlış yere koyduk ama sıkıntı değil. Olmaz. Adamlar yumurtayı burası sanar, oyalarız. Yemek yap şimdi al.
Ben bir tane hemen şey yapacağım. Kazma yapacağım, gideceğim.
Harun koş ortadan şey çal.
Hala kazma yap git.
Aa dur dur dur. Setini giy.
Ha.
Çıkar şunları. Unuttum ben.
Ben kendim tehlikeye atacağım. Yola 3 tane gold bıraktım. Alırsınız.
Alırım lan tabii.
Mal şey yapsana. Ha tamam, ben de ortaya giriyorum sandım, yemek yapsana diyecektim. Bir de kılıç yap.
Anam düşüyor. Yolda düşüyor.
Nerede o diamond?
Yemek yap.
Yapıyorum zaten.
Sarıya gidiyorum. Kıracağım onların.
Zaten tek sarı kaldı bize.
Sarının yumurtasını kırmaya gidiyorum.
Git.
Oğlum diamond kılıç var bunların birinde.
Çüş.
Set yapmış heriflerin iron seti var.
O zaman biz de Diamond'ı çalıştırmamız gerekiyor bizde.
Oğlum hacker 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 var onlarda bir de.
Arkadaşlar ben Arda'yı demir set yapmasaydım bunlar direkt çalacaktı. Özellikle de Harun direkt alacaktı yani, ben onu tanıyorum. Direkt alacaktı.
Herif geliyor.
Tamam Diamond.
Lan siz diamond mı çalışıyor?
Yo. Gittim ortadan aldım. Ne çalışsın Allah Allah.
İyi, ben de alacağım. Ali.
Gideyim mi? Bir de kazma yapayım.
Aynen aynen. Kazma yap.
En iyisinden mi yapayım? Opsiyon yapmışlar.
Yok be.
Of.
Ne?
Diamondlara bak.
Sen altından falan da yapabilirsin.
Ben çöktüm diamondlara.
Adam gelirse direkt şiş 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 yap. Zaten bir şey değil mi?
Şşş.
Onlar obsidyen falan yapmış olsalardı şu anda zincir set falan olurdu.
Oğlum arkamda diamond iron chestplate'de
Ortadan adam geldi ya.
Ha.
Bana bir çakmak attı ben oynarken.
herif var.
Ha.
Oğlum arkamda iron chestplate herif var.
Altı elması birazcık daha şey al.
Kovalıyor beni.
Diamond.
Yok lan, Özge'ymiş o.
Ya.
Şuradan biraz iki tane daha altın al.
Ama ben sizin gibi bencil değilim. Ben diamond...
Lazım.
Aa herif diamond'ı çalıştırmış la.
Birazdan demir de al, daha çok demir
Ben de diamond'ı level 2 yaptım.
Tamam.
lazım oldu.
Diamond level 2 o zaman Diamond'a çökebilirim. Ya yarın yapayım öyle demedim.
<coughs>
Hoppa. Ya da boş ver, ben kazma yapıp gideyim.
Aynen ha, kazma yapıp git direkt beni beklersin sonra sen gelirsin.
Özge beni korusanız da ben bir diamond alayım ortadan.
Bir dakika biraz, biraz daha ilerlet, belki daha iyisi oluyor biliyorsun.
O bizim şey gibi değil. 10 tane demir bıraktım Beyze. Ay şey gold.
Güzelmiş ha bu server.
10 tane gold bıraktım.
Ali. Ali ne yapıyorsun? Manyak Ali.
O sırada Harun da bebek mıncıklıyor <laughs> arkadaşlar. Lan. Düşürdüm var ya.
Ben de. Ay.
Ortadaki diamondları yükseltsem mi?
Yardım. Allah Allah Allah.
Ya oğlum manyak mısın sen? Git Beyze'deki yüksel.
Lan.
Ama biraz daha sağ kay.
Ne?
Düşersin. Allah Allah.
Anam gel.
15 tane diamond getiriyorum.
Hadi.
Koruyun beni.
Gelsene gelsene.
Yolunu kır, yolunu kır.
Gelsene gelsene.
Bak ne yap biliyor musun? Kendini aşağı atma gerek.
Gelsene.
Oha.
Gel. Hadi gel.
Dedim ben sarılar yer bizi.
Gelsene gelsene gelsene.
Kır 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 kır, tamamen kır. Tamam mı?
Shift bas shift.
Oha ağzına edeyim. Kaç lan kaç. Uf uf. Blok koya koya git.
<laughs>
Al işte ya. Senin yapacağın blok buguna. Adam şey atışı gibi yaptı. Ne denir ona? Uyarı atışı gibi <laughs> ateş etti değil mi?
Anam aynen.
<coughs> Yani adam adam gibi adam.
Uy, yemek yedim
Kimse ateş
Ok ve yay
şimdi.
etmedi.
yapı. Buradan oklayalım onları.
Ya mal geliyor geliyor.
Acıkmıştım.
Geliyor geliyor geliyorlar.
Abi kaç lan kaç.
<laughs> Beyzi koruyor. Adam geliyor her Beyze.
Bak benim bir fikrim var. Benim bir fikrim var.
Hayır hayır bırak.
Çok feci, çok feci.
Anam. <laughs>
Ver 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 ver. Bak bak. Adamları feci aşağı atacağım. Bak görürsün şimdi.
Ya, o fikri ben de biliyorum be. <laughs>
Ah GG.
Atıyorum.
At aşağı.
Atamadım atamadım atamadım. Bittik bittik Özge bittik.
Yes, yes, yes. İkisini de ben aşağı attım. Dur bir tane daha mı geliyor? Yok gelmiyor.
Hayır hayır.
Yes, yes.
Ve
Özge'nin zaferi. İkisini de ben attım. Ay bu. Arkadaşlar Allah çarpsın makro yok.
Lan git.
<coughs>
zaten aşağı düştüm diye sonra öldürdü.
Aşağı düştüm sonra öldüm. Şey yani ikisini de ben attım.
Git.
Üçüncü zaten noob'tu.
Pis git. Git lan.
Gidiyorum ya.
Mal şey yapmadı. Kazma kazma.
Ben yeni mouse taktım. Şey yapamayacağım.
Ya gelen Muhammed'e söyle kazma alıp gelsin. Harun koş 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 koş. Koş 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 koş.
Anladı adam geldi.
Ya mal ne kaçıyorsun dal. Allah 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 Allah.
Allah akbar.
Allah. Onun benzindesin. Onun sana öyle yapması Gerekiyor.
No no. Bana ne?
<coughs> Kılıç al git. Kılıç al da al.
Diamond set giyeceğim neyse. Harun atsana biraz.
Bok sana bekle. 3 tane bekle.
Ya Arda kılıç yapsın gitsin işte.
Mal.
Hatta kazma yapayım.
Ortaya git, ortaya git, ortaya git, ortaya git, gel hemen ya. Bir şey olmaz, bunlar hem yemez ortaya gitmek. Olmazsa yan base'e de git, onların da.
Belki açıktır.
Vardır Diamond'ı. Aynen, belki bir ihtimal.
Bakayım mı yine? O.
Olmazsa oyalanmış olursun, tekrar ortaya gelirsin. Sen in aşağıya sonra git.
Yok. Bence ilk önce gideyim.
Sarılar gelirse
Elmas kılıç yap.
Aferin ya peki.
Set dizeceğim kendime.
bak sen önce şey yap. Kılıç yap da al. Bir de demirden şey yaparsın.
Ha çıkmış güzel.
Güzel.
Ali, Ali.
Tamam, sen base'e git, yavaş geleceksin çünkü. Nehirden ya da şu şeylerden chestplate yap yap.
Chestplate yapayım mı?
Bir şey olmaz. Don da yap, o kadarı yeter gerçi.
Siz başka adada mısınız?
Kılıç da o kadar fazla değil ama.
Evet. Bak.
12. Arkadaşlar neden farklı serverda oynuyoruz onu da ben açıklayayım Arda oyun oynarken. Şimdi CubeCraft çok kalabalık. O da çok kasıyor. Ayrıca bir Türk server olması da güzel olur diye düşündük. Var ya, düşseydim sana söylerdim.
Hesapta Legend Craft tek Egg Wars olan serverda Türk serverı.
Lan lan! Adam geliyor! Arkacılık yap!
Adam geliyor Harun.
Arkacılık!
Anam! Var ya. Ya yürü git ya.
Adamın feci kazması var.
Tamam gelsinler ben korurum.
Harun, obsiden yap. Adamların diamond kazması var. Gelsene.
Gene aynı taktiği yap. Benimkini yapabilirsen yap.
Ya tam gelmiyor, yemiyorlar.
Atla aşağı, atla aşağı. Yes be! Yes be!
<laughs> Hadi bay bay git diamond kazmana.
Bak ortada adam var. Yok. Sen git
Özge Diamond çalalım.
yap, ortadan al.
Belki.
Hiç yani base'e falan gitme ya. Direkt ortadan al. Ya da yan base'e de gidersin ama önce ortaya git.
Yok ben kazma yapıp gideceğim ya. Demir.
Demir yapma.
Demir.
Ya atla aşağı işte hazır varken. Mal.
Ha Harun sen misin? Ya diamond alsana.
Diamond at çocuk videoda.
Kaç tane attın lan? Bir tane.
Allah bilir bir tane atmış.
Bence de. Atma mı? Lan atsana.
Atmayacağım, atmayacağım.
Evet.
Bir tane attı ya. Sen git base'e. Orada geliş ya. Ben bizim base'e değil, yan base'e.
Geliyor gel. Harun adam geliyor.
Şuraya git oradan at onu. At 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 şuradan atabilir.
Lan öldüm.
Abi adam feci basıyor makoyu. Arkadan al.
Hacker.
Arka. Oğlum çok yavaş koşuyorsun ya. Hücum yap.
Pislik hacker ya.
Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Harun.
Gel gel sen gel.
Ya arkadan ya.
Pislik. At aşağı şunu.
Aa, atamadım. Adam yükseğe çıktı.
Onun var ya.
Ay ya. Adam düştü mü zannediyor? Ben yumurtanın oradayım. Blok al.
Bak şimdi buradan pusacağım. Aa geldi galiba. Geldi lan.
Geldi mi lan? Arkamda vur.
Blue blue ne ya? Adam yumurtamızı kıracak.
Lan.
Kaçın.
Yalnız uzaklardan ben sarılardan.
Vur şuna, vur vur. Abi bir canı kaldı.
Aşağı atla. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ya küfür mü edin lan, bir git ya.
Hoşçakalın.
Bye.